Hazreti Süleyman aleyhisselam güçlü bir devlete ve orduya sahipti. Adaletle hükmeden bir peygamber ve devlet reisiydi. Sadece insanlara değil, hayvanlara da hükmederdi. Bir gün bir kuş kanadını bir dervişin kırdığından şikayetle Hazreti Süleyman'a gelir. Şikayetçi kuş derdini anlatır ona. Hazreti Süleyman da o kuşun şikayetçi olduğu dervişi buldurur, huzuruna getirtip sorar. Bak, bu kuş senden şikayetçi. Niye kırdın kuşcağızın kanadını? Derviş kendini savunur. Sultanım, Allah bu mahlukatı Ademoğlunun hizmetine vermiştir. Ben bu kuşu avlamak istedim. Yine de ona kaçması için fırsat verdim. Fakat o bekledi. Adeta gel beni tut, ne istiyorsan yap dedi. Ben de bana teslim olacağını düşünerek üzerine atladım. Tam yakalayacakken kaçmaya çalıştı. O esnada da kanadını incittim. Bunun üzerine Hazreti Süleyman kuşa döner. Bak, bu adam da haklı. Sen niye kaçmadın? O sana sinsice yaklaşmamış. Neticede sen uçup kaçabilirdin. Şimdi kolum kanadım kırıldı diye şikayet ediyorsun. Kuş itiraz eder. Efendim, bu kişi bir avcı olsaydı o zaman hemen kaçardım. Ben onu derviş kıyafetinde gördüğüm için kaçmadım. Bundan bana zarar gelmez diye düşündüm. Derviş olanın ne işi olur böyle şeylerle? Hazreti Süleyman bu savunmayı beğenir ve kuşu haklı bulur. Kısasın yerine gelmesi için dervişin kolunun kırılması gerekir der. Kuş dervişe acır. Efendim, öyle yapmayın. Ne yapayım? Efendim, bunun kolunu kırarsanız kolu iyileştikten sonra aynı şeyi yine yapabilir. Peki ne yapalım? Siz bunun üzerindeki derviş kıyafetini çıkarın, derviş libasından sıyırın, sıyırın ki diğer kuşlar benim gibi aldanmasın. Bismillahirrahmanirrahim.
Mübarek Kur'an'da buyurulur ki, Peygamber size ne verdiyse onu alın. Size ne yasakladıysa ondan da sakının. Allah'tan korkun. Çünkü Allah'ın azabı çetindir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Amr bin Haris'in şöyle dediği rivayet edilir. Resulullah vefat ettiğinde ne dirhem, dinar, köle, cariye ne de başka bir şey bırakmamıştı. Ancak üzerine bindiği beyaz katırı, silahı ve Allah yolunda sadaka olarak bıraktığı Hayber'deki bir araziyi bırakmıştı. Ve naçizane sığınarak rahmetine, Rabbimiz, senin kulun ve peygamberin Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın senden istediği şeylerin hayırlılarını biz de senden istiyoruz. Senin kulun ve peygamberin Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın sana sığındığı şeylerin şerrinden de sana sığınıyoruz. Rabbimiz, emanet olarak sırtlandığımız irademizi, peygamberinin emaneti Kur'an ve sünnet menbaında sulamayı nasip et.